Konuşan Türkleri sürdüler yani sonuçta.
Milletine,
Böyle bir üzücülük, böyle bir felaket oldu.
siz Türk milleti, siz Türk milletine şöyle mi diyeceksiniz? Kusura bakmayın değerli milletim, yanılmışım.
Evet.
Ee, keşke kalmasalarmış. Sizin bunu söyleme lüksünüz var ama bizim bunu söyleme lüksümüz yok. Bir, iki, siz Türkiye'yi yönetseydiniz kaç milyon kişi geldikten sonra daha fazla bundan sonra almıyoruz derdiniz Nevşin Hanım.
Ben yönetiyor olsaydım açık kapı politikası uygulamazdım. Yani zaten Suriye iç savaşa dâhil olmazdım.
Tamam. O zaman tamam, tamam, güzel.
Fırat Kalkanı operasyonunu falan da yapmazdım, hani bana kalsa.
O zaman bu açık kapı politikasının yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii, ben en başında da söyledim.
Bu insanların, bu insanların burada olmasının yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
Gayet tabii yanlış. Böyle tabii ki yanlış. Tabii ki yanlış.
Ha, ondan sonra bu ha,
Çünkü o insanlar da buraya geldi çoğu yani herkes şöyle düşünüyor: "Oh, bedavaya işte okula gidiyorlar, bedavaya tedavi oluyorlar."
ya, tamam.
Hiç öyle bir durum yok. Faydalanan da vardır. Çoğu küçük kız çocuğu fuhuşa zorlanıyor Suriyeli. Eee, çalışıyorlar, bedavaya çalıştırılıyorlar, karşılık alamıyorlar.
Evet.
E, taciz ediliyorlar, e, dövülüyor yani za onla Suriyeliler için de iyi bir ortam yok ki burada. Giden Avrupa'ya gitmeye çalışıyor zaten. Hani bir diktatörlükten kaçıp başka bir otoriter sistemde yaşamayı kim ister?
Evet. Ee, demek ki aramızdaki fark şu, siz gelmesinler, geldiler kalsınlar diyorsunuz. Biz diyoruz ki geldiler ama artık e, ülkelerine dönmelerinin vakti geldi. Çünkü mesela e, şu anda evdesiniz galiba değil mi?
Evet.
Evden yapıyorsunuz yayını. Üst komşunuzun evini su bassa herhalde bu akşam sizde kalabilir, misafir edersiniz. Bundan sonra yatırırsınız, çaylarını verirsiniz. Ama e, size dese ki Nevşin Hanım sizin ev daha güzelmiş, mobilyalar da daha şık. Ondan sonra buradan da manzara daha güzel. Ben sizin şeyde kalıyorum, misafir odasında kalmaya devam ediyorum. Ee, ve e, beni tapuya da kaydedin. Ne yaparsınız?
Evet. Yok, anlıyorum ben sizin ne demek istediğinizi.
Tamam. Atarsınız dışarıya.
Eee, anlıyorum.
Nevşin Hanım faşist misiniz?
Yok, ben faşist değilim, eee, ama yani evet, bu <unintelligible> Pe
Ben, ben de öyle tahmin ettim. Ben, ben de öyle tahmin ettim. Yani